canlı yayınındayız. Bu şu anda bulunduğumuz kısım geçtiğimiz hafta yaptığımız canlı yayında asfalt değildi. Şu anda asfaltı yapıldı. Çalışmalar devam ediyor. Bölgeden gelip geçecek olan insanlar için hem bir taraftan da bilgilendirme yapmış olalım. Gördüğünüz gibi buraya kadar asfaltı yapıldı. Buraya kadar asfalt yapıldı. Evet, telefon çalıyor ama bak şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Devrek Ereğli yolu canlı yayındayız. Bir yaklaşık 100 metrede asfaltı yapılmış. Burası Kayan bölge dediğimiz nokta. Kayan bölge dediğimiz nokta. Altyapı malzemesi serildi. Belki de hava iyi olursa birkaç gün sonra buranın da asfaltı yapılacak. Ekranda yolu görüyorsunuz. Biz bu canlı yayınları yapıyoruz. Lütfen bu yayınlarımızı paylaşalım. Hocam arayacağım. Bu yayınlarımızı paylaşalım. Kanalımıza abone olalım. Geliyoruz buralara. Sizler için Devrek Ereğli yolunu paylaşmaya çalışıyoruz. Burası yaklaşık 2,5 kilometrelik bir mesafe yapılmayı bekleyen. Bakın dediğimiz gibi bir kısım düzeltilmiş, bir bölümü çamurdan neredeyse kurtarıldı diyebiliriz. Aleykümselam Kemal abicim, saygılarımı sunuyorum. Havagül Hanım saygılar. Şimdi hava yağmurlu aslında biraz bekleyecektim ama tabii gitmem gereken yerler de var. Yolun görünümü bu. Ortaköy'ü geçtikten sonra çöp bölgesi dediğimiz bölgeye bilen insanlardan bahsediyorum. Çöp bölgesi dediğimiz nokta burası. Yani çalışma devam ediyor. Yağmur, çamur demeden bir şekilde devam ediyor. Ekranda gördüğünüz gibi yolun durumu yavaş ve kontrollü gidildiği müddetçe bir sıkıntı yok. Çamur olayı o kadar şey değil, sadece yüzeysel çamur var. Gidip gitmeme tercihini sizin. Yukarıdan da gidebilirsiniz. Ortaköy bölümünde kullanabilirsiniz ama orayı kullanacak kadar şu anda bir çamur görünmüyor. Ben tekrar söylüyorum. Kanalımıza abone olun. Yıllardan beri bölgenin canlanması için, bölgenin değişim ve gelişimi için yayınlar yapmaya çalışıyoruz, paylaşmaya çalışıyoruz. Yorum yazın, beğen atın. Hani Bölge azıcık canlansın. 100 yorum demek bunun takibe düşmesi demek. 100 yorum demek birçok insan tarafından keşfedilmesi demek. İşte görüyorsunuz Devrek Ereğli yolunu. Kar, yağmur, çamur demeden çalışma inşallah bu şekilde devam edecek. Hani yıl sonuna kadar burayı bağlanır da düşündük. İnşallah da bir kısmı bağlanır. Arada 500 metre bir bölüm kaldı. Şimdi geçerken görürüz. Orası yarılacak. Zaten oraya da başlamışlar. Karşıda da Kato'yu görüyoruz. Orada da yol muhtemelen kapalı. Bize yol verecektir. Böyle Devrek Ereğli yol çalışmaları bu şekilde devam ediyor. Arada bir köylere gidip geldikçe işte buradan size canlı yayınlar yapmaya çalışacağız. Canlı yayın sunmaya çalışacağız. Şekil A'da görüldüğü gibi arkadaşlar buradan itibaren 500 metrelik bir bölüm var yapılmayı bekleyen, yani açılmayı harfiyat olarak açılmayı bekleyen bir 500 metrelik bir bölüm var. Araç iş makinesi bize muhtemelen yol veriyor herhalde. Çünkü sabah gelirken Çaylıoğlu tarafından baktım. Oradan da başlamıştı. Buradan da başlamışlar. Burası Çaylıoğlu Çaydüz Mahallesi'nin, Çay Mahallesi'nin üst kısmı. Ekranda zaten dediğim gibi buradan da başlamış. 500 metrelik yerde açıldıktan sonra burada belki de 500 metre yoktur ama biz tamir olarak 500 metre diyoruz. Hemen hemen bir şey kalmadı gibi diyebiliriz. Yani çünkü dediğimiz gibi orada bir yaklaşık bir 70-80 metre daha asfalt yapılmış. Geçen haftaki canlı yayından sonra asfalt altı malzeme de tekrar serilmeye başlamış. O kayan yerin asfaltı da muhtemelen bir hafta içinde atılır. O da yaklaşık 200-250 metrelik bir mesafeyi bulur diye düşünüyorum. Çaylıoğlu Hacı Osmanlar yol ayrımından asfaltın olduğu noktaya kadar bu alan 2,5 kilometre arkadaşlar. 2,5 kilometrelik alan şu anda hem yapım aşamasında bu 2,5 kilometrenin 5'te biri, yani 500 metresi de işte bu ekranın sağ tarafında gördüğünüz, bana göre sağ tarafında, yani size de baktığınızda tabii sağ tarafta gördüğünüz bölüm açılmayı bekleyen bölüm. Burayı da açmaya başlamışlar. İnşallah en kısa zamanda burası da açılınca toprak olarak da olsa Ortaköy Çaylıoğlu arası bitmiş oluyor. Daha doğrusu Hasbeyler'den itibaren bitmiş olacak. Burası da şu anda indiğimiz bu bölgede burası Çaylıoğlu rampası. Çaylıoğlu'nun çıkışındaki rampa, belki bir önceki canlı yayını izlemeyen insanlar vardır. Onun için hatırlayın. Bakın ne kadar geniş olduğunu görüyorsunuz. Kamyonun yanından bir kamyon daha, diğer tarafından bir araç daha geçebilir. Bu kadar geniş oldu. Duvar çalışmaları, beton duvar çalışmaları bir taraftan devam ediyor. Bir taraftan altyapı çalışmaları devam ediyor.
İnşallah hani biz olasılıklarla her ihtimale karşı söylüyoruz. Yani Ramazan bayramına gelip gidecek insanlar buradan komple asfalt olarak gidip gelecek inşallah. Görüyorsunuz burası da genişletildi, yükseltildi. Yani burada bir keskin bir viraj vardı. Dar bir rampa vardı. Onlar falan kaldırılmış oldu. Biraz su kaldıralım. Öyle. Yani Devrek Ereğli yolu çalışmaları bu şekilde. Burada fazla bir çalışma olmadı. Şu an Çaylıoğlu'na giriş, yani Güneşli'ye giriş bölgesinde fazla bir çalışma olmadı. Burada dolgu yapıldı buraya. Dolgusu serildi. Herhalde burada kısmi bir genişletmeyle burası da gitmiş olacak. Yakın bir zamanda belki de buranın da asfaltı yapılabilir diye düşünüyoruz. İşte böyle. Bakın canlı yayına başladık. Çaylıoğlu'na hemen geldik. Bitti. Yani o kadar kısaldı ki bir şey diyemiyorum. İşte buradan çıkacak yol. Sağ taraftan çıkacak ve burayla birleşmiş olacak. Biz de zaten bir dakika sonra yeni yola girmiş olacağız. Çaylıoğlu'ndan ve Güneş'ten sonraki yeni yola girmiş olacağız. Dediğimiz gibi Ortaköy bölümü, Hacı Osmanlılar'dan Ortaköy'e olan bölüm tadilatları, tamiratları yapıldı. Oradan da yol güzel. Arabasını çamura koymak istemeyenler oraya kullanabilirler. Ama burası da şu anda iyi konumda. Altyapı malzemesi serilmeye devam ediyor. İşte buradaki yolun konumu da bu. Şu anda yeni yola girmiş bulunmaktayız. Çaylıoğlu'ndan Ereğli'ye kadar yol sorunu yok. Ortaköy Hasbeyler arasında yol sorunu yok. Kızlarderesi'nde bir bölüm yol sorunu yok. Sadece Kızlarderesi'nin bir bölümüyle Hasbeyler köyünün arasında karşıdan geçtiği için orada çalışma yok. Arnavutçuma'nın karşısından geçtiği için çalışma yok. Çaylıoğlu arası bitince tahmin ediyorum ki 5 ya da 6 kilometrelik bir bölüm var yapılmayı bekleyen bölüm. O da yol çalışmalarını hiçbir zaman etkilemeyecek. Yol kapanması olmayacak. Biz normal Devrek Ereğli yolunu kullanmaya devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, dediğimiz gibi lütfen Yerel Doğa kanalına abone olalım. Kanalımızı paylaşalım. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Biz artık hani bu kanalın içindeyiz. Buradan da açık söylemem gerekirse para kazanmak istiyor muyuz? Bu saatten sonra istiyoruz. Niye istiyoruz? Bakın köye gidip gelmek artık kolay değil. Yakıt fiyatlarını biliyorsunuz. O yüzden kanalımıza destek olursanız, bizlere yardımcı olursanız biz de sizlere bu canlı yayınları, bu paylaşımları her zaman elimizden geldiği kadar yapmaya çalışabiliriz. Süper teşekkür satın al bölüm var. Oradan 20, 50, 100 lira ve üzeri bağışta bulunabilirsiniz. Kanalımıza bağışta bulunabilirsiniz. En azından yakıt paramızı gönderebilirsiniz.
Ben bir cumartesi gününden sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, yorumlara bakamadım. Bir taraftan çünkü arabada kendimim, araç kullanıyorum. Yorumlara bakamadım. Hani yorum yazan arkadaşlar, her kimse, onlara şükranlarımı sunuyorum. Dünyamızın dört bir yanında bulunan, ilimizin dışındaki tüm gurbetçilerle sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Güzel memleketim Zonguldak'tan, güzel ilçem Karadeniz Ereğli'den, Devrek Ereğli yolundan sevgi ve saygılarımla hayırlı akşamlar. En güzel günler sizlerin olsun. Biz yarın Yeniköy Saka arasında doğa yürüyüşündeyiz. Yaklaşık 12-14 kilometre arası. Pazar günleri de doğa yürüyüşlerimiz devam ediyor. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Pazartesi, salı ve çarşamba günlerine kadar paylaşıma sunmaya çalışıyoruz. Orada da gezdiğimiz, gördüğümüz bölge güzergahlarını görebilirsiniz. Evet, yayını kapatalım diyorum ama bir taraftan da tabii yayına gelen arkadaşlar oluyor gördüğüm kadarıyla. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Bir vedalaşmıştık ama olsun, onlara hoş geldin diyelim, öyle vedalaşalım. Ova Barajı bölgesine girmek üzereyiz. 16 Aralık 2023 Cumartesi gününden sevgi ve saygılarımızla hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bölgemizin, ülkemizin, Zonguldak'ın, Ereğli'nin, Zonguldak ilçelerinin, köylerinin güzellikleriyle kalın. Ha, bu arada pardon, bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde bir ablamız yazmıştı yanılmıyorsam. Bu Devrek Ereğli yolundan Kozlu köylerine gidebilir miyiz diye. Devrek Ereğli yolunun her noktasından Kozlu köylerine gidebilirsiniz. Onu yeri gelmişken, aklımda gelmişken vurgulayayım. Ereğli'den çıktığınızda Lelakka'yı geçtikten sonra Üçköy üzerinden Zonguldak tarafına çıkabiliyorsunuz. Subaşı'na geldiğinizde Yalnızçam, Dağlıca, Dağköy, oradan Ilıksu'ya kadar inebiliyorsunuz. Elmacı köyüne geçebiliyorsunuz. Tekrar Çaylıoğlu Güneşli'ye geldiğinizde Güneşli'den Alacabük üzerinden Ebegümeci, Yaylacık, Akşehir, Köserecik, Balçıklı, Çağdaş, Sivriler, Futa, Çırgan, Ayvatlar bölgesine kadar gidebiliyorsunuz. Tekrar Ortaköy'ün içine çıktığınızda aynı güzergahlara tekrar gidebiliyorsunuz. Süspelit köyünden tekrar işte Beycuma'ya kadar o güzergahtaki Sivriler, Bozca, Dereköy, Kuzca, Karabölük, Belevrek, Hasanlar, Ayvatlar, yani Zonguldak'la Kozlu